Efendim çok teşekkür ediyoruz.
İstedik sadece.
Sizlere de tekrardan hoş geldiniz diyoruz efendim ayrı ayrı. Gerçekten çok e, kelimelerin anlatamayacağı bir oyun sergilenecek burada. Aslında gerçekleri yansıtıyor tabii ki her oyunumuz olduğu gibi. Kelimeleri bile kullanmakta güçlük çekeceğiz. Sizler de izledikten sonra tabii ki ekran başındaki izleyicilerimiz de buna karar verecek. Yenilmez Sanat Merkezi Türk Temaşa Atölyesi öğrencilerinin sergileyeceği bir oyunumuz var. Kınalı Kuzular. bin dokuz yüz on beş Çanakkale geçilmez. Biliyorsunuz, biliyorsunuz Türk milletinin çok büyük azimle savaştığı, çok büyük savaşlar verdik efendim bin dokuz yüz on beş, daha sonra Sakarya, Eski, Eskişehir savaşlarımız. Efendim sahne sizin.
Tam doksan beş yıl oldu. Tam doksan beş yıl oldu. Dile kolay. Tam doksan beş yıl. Aslında üç bin yıllık bir tarih için daha dün gibi değil mi? Daha dün gibi değerli dostlar. Bir fotoğraf düşünün. Zihninizde bir fotoğraf düşünün. Metrekareye altı bin merminin düştüğü bir fotoğraf. Yerde boş kovanlar düşünün. Diyeceksiniz, e sonra? İyi de o kovanların içi boş. E iyi de o kovanların içerisindeki saçmalar var ya, o kovandaki saçmalar var ya, benim ecdadımın vücudunda yetmedi. Yetmez. Demek ki benim yüreğimde olduğu gibi bir tanesi de sizin yüreğinizde, sizlerin yüreğindeki doksan beş yıl sonra burada ecdadınızı anmaya gelmişsiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben deyim Yozgat. Öteki desin Mersin. Beriki desin Rize. Çanakkale, Malatya, Türkiye. Velhasıl herkes bilir ki, herkes vakıf ki konuya, Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinin Kara Yakup köyünde yiğitlere kınalı namını verecek bir yiğit var. Yozgat'tayız, Kara Yakup'tayız.
Seferberlik zamanıdır. Eli silah tutan herkes cepheye naralar atılmaktadır. İmam Efendi çalar Akçakadın'ın kapısını. Akçakadın'ın iki eri daha cephededir. Akçakadın'ın yüreğine kor düşer. Açar kapıyı. İmam Efendi suskun. Akçakadın suskun. Deruni bir sessizlik kaplamış. Herkes suskun. Bu sessizliği Akçakadın bozar. İmam Efendi, ben size bir ayran getireyim. Otur Akçakadın, otur der. Akçakadın, sözü fazla uzatmayacağım. Eli silah tutan herkes cepheye derler de. Ben desen bir gözüm kör, bir kolum sakat. Mehmet Efendi desen benden farkı yok. Cemaat desen bizden farkı yok. Hani dedik ki Akçakadın'ın yüreğine korlar serpilir. Hani dedik ki senin Hasan'ın genç irisidir, Hasan'ıma dokunma İmam Efendi. Hasan'ıma dokunma, soyum kuruyacak İmam Efendi. Bunu yan odada dinlemekte olan Hasan, damarlarındaki asil kanın mevcudiyetiyle atılır ortaya. Ana! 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 Ne konuşuyorsun sen? Sen değil miydin? Ben seni bugünler için doğurdum diyen? Ne konuşuyorsun? Akçakadın sessiz. Yürekler dağlanmış. İmam Efendi sessiz. Peki der Akça Efendi. Peki der Akçakadın. Hasan'ımı bu gece bana bırakın da. Bu gece bana bırakın da onu size hazırlayayım der. Kara kazanda kaynatır suyu. Kara leğende yıkar Hasan'ını. Gelinlik kızlar gibi süsler. Her kuzu anasına cennet kokar ya. Hasan'ını koklar, koklar, koklar. Sabah ezanıyla cepheye uğurlar. İmam Efendi çaresiz bekler. Akçakadın çaresiz bekler. Dilerseniz Akçakadın'ın dilinden dinleyelim. Dilerseniz Akçakadın anlatsın meramını. Akçakadın yollasın yiğidini elli yedinci tümene emanet etsin Yahya Çavuş'una. Buyurun.
Gözümün nuru, Hasan'ım, canımın canı Hasan'ım, Kara Yakup'un yiğidi. Sen Türk oğlusun yiğidim, Türk oğlu. Türk'ün töresinden geri kalma. Atandan babandan eksik olma evladım. Biz sana, sen Allah'a emanet kuzu. Artık senin anan da, baban da, kumandanındır evladım. Hainlik edersen ak sütün sana haram olsun. Günahsızım benim. Mehmetçik hiç hain olur mu? Affeyle beni. Seven sevdiğiyle beraberdir yavrum. Yolun açık ola kuzum, yolun açık ola.
Hasan, Hasan cepheye varır varmasına da garibim daha ilk içtimasını bile doğru düzgün alamadan çıkar içtimaya, kumandanı dizer. Bir düzüne yiğit vardır meydanda. Bunlar Yahya Çavuş'un yiğitleridir. Ezineli Yahya Çavuş'un. Kumandanı ister istemez sorar. Yiğidim, diğer arkadaşlarının sağ avuç içlerinde ve sağ ayaklarında yaktığı kınayı anladım da senin bu başındaki kınanın hikmeti nedir deyince diğer erler tebessüm etmiş, gülmeye başlamışlar. Yozgat'ımın, Anadolu'mun mahsulluğuyla Hasan eğmiş başını öne.
Bilmem kumandanım demiş. Bilmem. Kumandan demiş, anana bir mektup yaz da sor bakalım. Bir de selam kelam et. Neymiş bunun hikmeti? Ben de merak ettim doğrusu. Hasan o gece bölük yazıcısına gider. Bölük yazıcısına gider. Anasına güzel bir mektup yazdırır. Selam kelam ettikten sonra ana der, başıma bir kına yakmışsın ya. Diğer abilerime de yaktın mı bilmem ama arkadaşlarım güldüler ana. Bunun hikmeti nedir ana? Mektup postaya verilir. Posta akça kadına gider. Akça kadın Hasan'ını koklar gibi koklar mektubu. Mektubu okur. Cevabını yazdırır. Postaya verir. Mektup Çanakkale'ye gider gitmesine de. Kara Yakuplu, Yozgatlı Hasan bir destanı yazmak üzeredir. Kınalı kuzulara, kınalı namını vermek üzeredir. Yaralı bir Anzak askerini sırtında siperine taşıdık. Taşıyıp döndükten sonra sırtından kurşunlanarak şehadet şerbetine ulaşmıştır. Kumandan mektubu alır. Hasan'ın başına gelir. Mektubu açar ve akça kadın mektupta aynen şunları söylüyor. Kumandanım, biz üç şeye kına yakarız. Kurbanlık koçlara kına yakarız. Allah'a kurban olsun diye. Gelinlik kızlarımıza kına yakarız. Kocasına, atasına kurban olsun diye. Bir de peygamber ocağına yolladığımız yiğitlerimize kına yakarız. Vatanına, milletine kurban olsun diye.